Hepinizden merhabalar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Time Baby in Yellow oynuyoruz. Ve arkadaşlar, geçen bölümde neler olmuştu? Bir çocuk adam vardı. Evet arkadaşlar, hatırlıyoruz. Çocuk adam vardı.
Cici, cici ver onu.
Evet arkadaşlar, geçen bölüm neler olmuştu?
Lan neredesin?
Gelmişti ve o kapının anahtarını çaldı.
Oğlum bir dakika. Aa, Bir dakika, piyano var.
Tabii ki de biz ne yapmıştık?
Ama müzik lazım, müzik lazım bize.
Onu almıştık.
Pizza, pizza.
O da bizi kovaladı ve şimdi yeni bölüm.
Yok. Neredesin lan? Aha, bu müzik at parça.
Onu birazcık sinirlendirdik. Neyse, bıdı bıdıyı kesiyorum. Videoya geri dönüyorum. Geri döndük. Pac-Man'in çılgınlığını bitirdik herhalde. Nerede? Aa, asansöre mi döndük? Oğlum asansöre geri döndü. Ay. Neyse, Allah'tan bir şey olmuyor. Ben buraları geçiyorum, geliyorum arkadaşlar. Piyanoyu falan hazırladık. Ver onu bana. Neyse, ben senin almasını biliyorum. Nerede? Nerede? Neredeydi? Bir dakika. Burada açıldı. Ha, burada yazıyor. Arkadaşlar unutmayın, şu taraflardan gelirken pıslayacak ve etrafı tutacak. Ve ses çıkacak. Çömelmek istemiyorum. Heh. Pac-Man'in kaydını dinle. Bak şimdi pıslayacak. Aynen. Bu arada Pac-Man bizim bebek mi? Bir dakika. Bizim bebek Pac-Man mi? Yok, almak istemiyorum. Eğlensin. Gel lan. Ver lan şimdi onu. Ver lan onu şimdi. Trek.
Video çok uzun olmasını istemiyorum da. Özet de geçemiyoruz. Ne oluyor lan? Hadi gidelim. Buradan. Nereden gidiyoruz ha? Ses niye yok? Buradan gidiyoruz. Bura. Bir dakika, reklam girdi. Reklamı geçtim. Geldim. Neydi? 43 17. Gel. 17. Şimdi gelsen Bibik Efendi. Alayım. Şunu şuraya takayım. Kapıyı da kapattık. Burada. Seri seri oynuyoruz. Zaten gideceğiz. Çünkü geçen bölümün yerlerini de oynuyoruz. Gel şimdi. Patlat. Gel şimdi. Sus lan. Sus be. Hangisini çalmış? Mor. Bir dakika, bir daha reklam girdi. Okey, reklamı bitirdik ve burada şunu var. Orada düşük çözünürlük kilidi aç. Bu yalan söylüyor. Şu bebek nasıl gülüyor öyle? Evet, biliyoruz. Kapı burada. Bir sesi kısalım, bebek çıldıracak. Selamünaleyküm. Gel lan buraya tırık. Ne diyorsun lan? Gel lan buraya. Gitmek istemiyorum. Gitmek istemiyorum. Lan bu şey değil mi? Oraya gideceğim. Asansöre yerine umarım işe yarar. Asansör neredeydi? Arkadaşlar asansör nerede? Ben niye gitmek istemiyorum? Arkadaşlar ben bu oyunu 2-3 yaşında bitirdim. Korkanın günahı olmazmış. Şimdi canavar çıkacak, bizi kovalayacak. Aynen. Bak. Çık. Aynen. Ben biliyorum ne olacağını. Aynen. Biliyorum. Çıktığımız an canavar gelecek. İki tane anahtar olacak. O anahtarları bulup açacağız. Açamazsak da yiyeceğiz. Hazır mıyız? 3, 2, 1.
Ha, yokmuş lan. Ha, oradan çıkacak. Kim ağlıyor? Ay bismillah, canavar çıkacak demedim. Allah bismillah. Canavar çıkacak dedim. Açıl lan. Nerede? Açıl, Allah belanı versin, açıl. Allah geldi ya. İyi geceler. Uyumak için bas. Uyanmak içinmiş. Kaç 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 kaç. Korku basıyor. Aç kapıyı. Eskiden yerlerini ezberlemişim. Birisi burada. Nerede? Ha, biri burada. Lan değil mi? Lan reklam seninle alaka. Aha, biri burada. Oo, geldi. Dur bir dakika. Okey, biri sol taraf, sağ tarafta. Ama diğeri nerede? Onu bulamadık. Koş. Koş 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 koş. Allah belanı. Aç kapıyı. Biri sağ tarafta. Biri burada. Diğeri. Aha, bu mu? Bulduk, aç kapıyı. Aç. Aç. Oğlum Allah belanı seni. Kaç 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 kaç. Oley. Git lan. Arkadaşlar. Çok korkutucu oldu lan. Bit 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 bit. Ben kendim geçeceğim. Kendim geçeceğim. Aa, bizim bebeğin adı Pac-Man'miş. Lan. Çıkış mı? Beni yalnız bırakma. Burada kal. Sonsuza kadar kal. Hayır. Tam en korkunç kısmı bitti herhalde. Hatırlamıyorum çünkü ben oyunda. Hiç oynadım mı lan ben? Sadece en başını biliyorum. O da çoğu 2-3 yıl oldu. Lütfen korkutucu olmasın. Ana. Ana. Oha. Ev tersine mi döndü? Lan. Sen kurtuldun mu? Kurtuldun mu sen? Uy, ben seni yerim artık. Garip garip şeyler yapma ha. Hop bak. Biberon. Bibik, bibik, bibik. El biberon. Çıkış derken ne anlama geliyor? Ah, hayır, hayır. Hayır, hayır. Özür dilerim. Ana. Bir sürü anahtar var. Fark ettiniz mi?
Bak işte ya. Sen kaçtın mı? Al al televizyon izle. Ne? Bebeğin bir de bir borozunu. Aa, biberi ne diyorum lan? Az önce besledik ama. Neyse. Yine acıkmış. Sanki geri sarma müziği oldu. Ne? Altını değiştir. Gel lan buraya, senin altını değiştireceğiz. Tre. Gel lan. Altını değiştirelim. Tabii ki de kaçarsın. Hadi gel. Ne? Oğlum sen ne yapıyorsun? Lan bir dakika. Bir dakika ya, bu bebek ne peşinde? Ne oluyor? Alo oyun. Ana. Ha. Bir dakika, oyunu duraksakladık. Bu ne? Uyku. Kalp. Ah. Gidebilir miyim? Kanka gidebilir miyim? Ve yuvarlak. Okey. Yukarı gidelim. Ana. Odasını kilitlemiş. He, bu neden uyumuyor? Gel gel. Bibi sen televizyon izle. Ha, burada değil de lan. 3 anahtarın da yerini biliyoruz. Biri yerde çünkü. Oyunu ben eskiden bitirdim bu arada. Lan. Elimde ya. Ana. Bibik. Bebek. Oyuncak getirdim. Bak. El oyna. Gülme oğlum, öyle korkutuyorsun beni. Heh. El. <laughs> Ha ben bu ne lan? Oha, dik durdu. Ya bu benimle ne yapıyor? Hayır kapanma. Babanın hesabı bana yazacak. Ha. Ben yukarı çıkıyorum, tamam mı? Sen burada aç aç gez. Böyle arkadaşlar, ilk bölümde bebek çaldırmış yani. Orada sağ tarafta şey diyordu. Bebeği besle seni canavar. O kendisi canavar. Ne oluyor lan?
Zaten görüldü. Zaten bilinmiyor. Zaten yaşandı. Ne? Bir dakika. Televizyonlu gözlü bölüm mü? Ulan Allah belanı versin. Bebeği yatağa götür. O yorgun bir çocuk. Gel. Evet, gel gidelim. Lan. Buradan ineceğiz herhalde. Elimden kaçmak yok he. Değil mi? Kaçacak mı? Karşıdaki bizim kapı herhalde. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Hops. Hop. Evet, sen buradaymışsın oyun. Evet, burada şey yok. Bu yüzden buraya. Ana. Kilitli. Ha. Senin evin nerede lan? Burada mı? Yok. Bak yine içinden. Ne oluyor lan? Morardı çocuk. Lan. Çocuk morardı bu tarafa gidince. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. Süremiz doldu. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan like atmayı, abone olmayı ve üstüne üstlük bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Ben bugün çok korktum.